Evliliği bir yemeğe benzetecek olsan, Allah aşkına Antep'ten de geliyorsun, baklava deyip beni şuralara yerlere düşürme. <chuckles> Onu iptal et. Evliliği.
Antep'ten geliyorum ama ben Uşak geliniyim. O yüzden Uşak'ın en meşhur şeyi tarhana.
Öyle mi?
Kayınvalidemden biliyorum. İnanılmaz emek isteyen bir şey tarhana ve öyle hemen olmuyor. Emek vermek gerekiyor. Sabırla onu önce bir ay boyunca her gün yoğurmak gerekiyor. Evlilik emek isteyen bir şey.
Çok güzel.
Evliliği sürdürebilmek emek isteyen bir şey. O yüzden tarhanaya benzetirim. Yani birçok farklı malzemenin bir araya geldiği, yoğrulduğunda bir bütün olduğu, bu oldurma aşaması çok uzun sürüyor ve emek istiyor ve sabır istiyor. Ama olduktan sonra hasta oldum, şifa deposu diyoruz.
Ya, çok güzel.
Hemen bir tarhana kaynatayım. Ya da üşüdüm, hemen sıcak bir tarhana çorbası içeyim. Gerçekten evlilik benim için sanırım böyle bir şey.
Açım, acıktım. Mesela genelde tarhana geliyor çünkü doyuruyor insanı.
Evet, şifalı, besleyici, aynı zamanda geleneksel.
A, çok tatlıydı bu.